Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 19 Şubat 2024 Pazartesi gününün çılgın sayısal loto çekiliş sonucuna bu videomuzda beraber bakacağız. Sizler hafta pazartesi, çarşamba ve cumartesi günleri saat 21.30'dan sonra anında çılgın sayısal loto çekiliş sonucunu öğrenmek için mutlaka kanalımıza abone olmalı, videolarımızı beğenmelisiniz. Biz de sizlere çılgın sayısal loto sonuçlarını anında aktaralım. Bu video özel bol bol beğenilerinizi bekliyoruz. Aşağıdan beğen tuşuna mutlaka basın. Ekrandaki tahlil numaralarımız gözüküyor. 7, 10, 15, 31, 52, 77, Joker sayımız 78, Süperstar sayımız 38. Bunlar bizim 19 Şubat 2024 Pazartesi günkü çılgın sayısal loto oyunda tahlil numaralarımız. Bu numaralardan 2, 3, 4, 5, 5 artı 1 ve 6 bilirseniz ya da Süperstar sayısını oynayıp bilirseniz bilmiş olduğunuz sayı büyüklüğüne ikramiye kazanabilirsiniz. Çılgın sayısal lotonun kolon bedeli baktığımızda 10 liradır. İster Milli Piyango bayilerinden isterseniz de Milli Piyango'nun internet sitesi ve uygulamasından oynayabilir. Kazandığınız ikramiye miktarlarını yine buralardan kolaylıkla kontrol edebilirsiniz. Görüyorsunuz 1 ile 10 arasından 1 numara çıkmış. 10-20 arasından 2 numara var. 20-30 arasından yok. 30-40 arasından 1 numara var. 40-50 arasından bulunmuyor. 50-60 arasından 1 numara, 60-70 arasından yok. 70-80 arasından 1 numara var. 80-90 arasından numara çıkmamış. Joker sayımız 70 ile 80 arasından, Süperstar sayımız da 30 ile 40 arasından belirlenmiş, ekranda görebileceğiniz üzere. Yarın saat 21.30'da Süper Loto var. Çarşamba saat 20'de Şans Topu, 21.30'da tekrardan çılgın sayısal loto çekiliş sonucu karşınızda olup tüm numaraları sizlere aktaracağız. Zaten çılgın sayısal loto oynamak oldukça basit. 1'den 90'a kadar 6 tane numara işaretliyorsunuz. Ekstra ücret ödeyip Süperstar sayısını oynayabilirsiniz. Bu numaralı dediğimiz gibi kendiniz de oynayabilir, makineyi de oynatabilirsiniz. Umarım 19 Şubat 2024 Pazartesi günkü çılgın sayısal lotoda istediğiniz tüm numaralar çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.